Dolara aşırı derecede yatırım yapanlar yaya kalabilirler. Bunu bilmeleri lazım.
Sakın dolara yüklenerek, dolar alarak köşeyi döneriz filan gibi bir şeyin içerisine girmeyin, yanlış yaparsınız. Duvara çarparsınız. Son günlerde hani bir döviz meselesi çıkardılar, dolar şöyle oldu, böyle oldu. Ne olursa olsun. Ben milletime şunu hatırlatıyorum. Sevgili milletim, sizleri Allah için seviyorum. Yastığının altında döviz olanlar gelsin parasını altına dönüştürsün. Gelsin parasını T L'ye dönüştürsün. Hiç endişe etmeyin. Bu oyunu kısa zamanda bozarız.
Ama burada ürkecek herhangi bir şey söz konusu değil. Ama ben milletime çağrıyı tekrar yapıyorum. Kimse yastığının altında şu dövizi biriktirmesin.
yirmi dördünde siz bu kardeşinize yetkiyi verin. Ha, ondan sonra bu faizle şunla bununla nasıl uğraşılır göreceğiz. Yastıklarınızın altındaki dövizleri çıkarın.
Şunu bilin. Bugün dünden daha iyi. Yarın bugünden de iyi olacak. Şunu unutmayın. Onların dolarları varsa bizim de halkımız var, hakkımız var, Allah'ımız var.
Döviz kurunun özellikle ekonominin kuralları içindeki makul seviyesi neyse en kısa zamanda mutlaka oraya da oturacaktır. Hiç endişe etmeyin. Bu konuda rahat olun. Şu anda tulumbada su yok.
Cumhurbaşkanı Erdoğan imzayı attı. Merkez Bankası Başkanı Naci Ağbal görevden alındı.
Benim de alanım ekonomi. Ya yalan söylemeyin bu millete. Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.